Efendim merhabalar. <clears throat> Herkese iyi akşamlar. Bugün küçük bir davranış üzerine konuşacağız. Ama bu küçük davranışın yol açtığı muazzam sorunlar üzerine konuşacağız. Ve de aslında ne kadar basit bir çözüm olduğunu konuşacağız. Bunu da bir sosyolog olarak yapacağım sizle. Açıkçası biraz böyle e, bu sürekli hayatımın bir köşesinde olan ama bugünlerde çok fazlasıyla beni meşgul eden bir mesele. E, nedir diyecek olursanız o da şu. E, sokaklarımızın çöp içinde olması. Temelde bu. Böyle bir şey yani. Şimdi bunu biraz böyle e, bir sosyolog gözüyle ele almaya ve anlatmaya çalışacağım. E, bunun niye çok önemli bir sorun alanı olduğunu anlatmaya çalışacağım. Ve bunun nasıl çözülebileceğini anlatmaya çalışacağım size. E, ve de hepimizin gözlemlerine başvurmaya çalışacağım. E, dündü yanlış, evet dündü doğru. Ee, Esra ile bu bizim yazlığın önündeki biraz ilerisindeki plaja e, gittik. Orası şöyle bir yer, hiç kimse yok. Yani hiçbir tesis yok orada, bomboş bir alan. Rahatlıkla giriyorsunuz oraya, işte e, yaygınızı yayıyorsunuz. Biz şnorkel ve palet yaparız Esra'yla. E işte giriyoruz, yüzüyoruz. Ondan sonra Ege'nin şahane denizi biliyorsunuz işte yani. Ondan sonra da geri dönüyoruz. Burada e, günübirlik gelen arkadaşlar oluyor. Civar illerden, köylerden, kasabalardan gelenler oluyor. Her kesimden insan olduğunu görüyorum burada. Yani şunu söyleyeyim, e, gayet böyle hani e, hani e, böyle kıyafetine göre insan yargılamadığımı biliyorsunuz benim. Anlatmak için söylüyorum yani. Bikinisiyle, mayosuyla gelmiş olan işte kadın, erkek, e, aileler oluyor. Haşema ile gelmiş olan aileler oluyor. Böyle çok güzel bir e, birlikte orada insanların beraberce e, günlük tatiller yaptığı e, bir plajdan söz ediyoruz. Bir de buraya çadır da kuruyorlar. Çeşitli arkadaşlar, üniversite öğrencileri geliyorlar. Sadece kız grupları, sadece erkek grupları geliyorlar. Gene aynı şekilde farklı dini inançları, dini yaşam tercihleri olduğunu görebileceğiniz kıyafetlerinden arkadaşlar geliyorlar. Gene gayet güzel, gayet uyumlu. İnsani olarak her şey yolunda. Fakat çok enteresan. Bunların hepsi e, önemli bir bölümü Çöplerini almıyorlar. Çöplerini taşımıyorlar. Burası bir yokuş. Yaklaşık olarak bir yüz metre kadar yokuş aşağı iniyorsunuz yani. yüz metre kadar yokuş aşağı çadırlarını, torbalarını, işte sandalyelerini, buz kalıplarını, içeceklerini, yiyeceklerini, meyvelerini falan getiriyorlar. Fakat bu arkadaşların bir kısmı çöplerini yukarıya taşımıyorlar. Ee, şöyle söyleyeyim, yaklaşık bir üçte birlik bir oran, üçte bir buçukluk bir oran galiba yani. Ee, çöplerini yukarıya, yukarıda belediye koymuş çöp konteynerleri var. Ee, çıkarmıyorlar oraya. Biz de Esra'yla her yüzmeye gittiğimizde e, işte elimizden geldiği kadar e, duruma göre bazen iki poşet, bazen dört poşet, bazen üç beş çaput parçası falan yukarıya çıkarıp e, çöplerin olduğu yere atıyoruz. Bazen görüyorum oradaki e, böyle e, çeşitli e, insanlar e, bunu görev ediniyorlar ve e, hakikaten plajdaki çöpü alıyorlar falan falan. Bu sadece bizim e, plajın olduğu yerde bir problem olsa çok dert etmem. Bir sosyolog olarak anlamaya çalışırım. Niye hiçbir yerde yok da bizim burada var falan diye. Eyvallah. Fakat ben çocukluğumdan beri böyle bir problem olduğunu görüyorum. Bir kısmı bunun bilinçsizdi ama belli bir saatten sonra bu bilinçli olmaya başladı. Şunu dediğimi hatırlıyorum. Daha üniversite öğrencisiyken bir yere medeniyet gittiğinin temel işaretlerinden biri orada çöp kovalarının, çöp kutularının olmasıdır dediğimi hatırlıyorum arkadaşlarıma, ahbaplarıma, dostlarıma. O yıllardan beri gördüğüm, fark ettiğim bir şey. Yani bugün altmış üç yaşındayım, demek ki yirmili yaşlarındayım, kırk senedir falan fark ettiğim bir şeyden söz ediyorum size. Ben bu ülkenin çok az şehrini görmedim. Çok sayıda da ilçesini de gördüm ben bu ülkenin. Yani gerçekten işte İzmir'inden, Tunceli'sinden, Adana'sı, Trabzon'u, Kars'ı, Diyarbakır'ı, Bartman'ı, İstanbul'u, Tokat'ı, Hatay'ı, Sinop'u, Ankara'sı falan falan sayın sayabildiğiniz kadar tonlarca yer gördüm. Ee, geçenlerde bir arkadaşa bu, bu meseleyi anlatırken ya şu ülkede acaba beş metre hiç çöp görmeden yürümek mümkün mü sokaklarında diye sordum ve mümkün olmadığına karar verdik. beş metre bu ülkenin kaldırımlarında, sokaklarında bir çöp görmeden yürüme ihtimaliniz var mı? Sanırım büyük çoğunluk yok diyecektir yani. Maalesef böyle bir durumdan söz ediyoruz. Ee, Dünyayı da çok gezdim. Bizden çok pis ülkelerde gördüm. Bir iki isim vereyim, fazla ayrıntısına girmeyeyim. Mısır'ı gördüm mesela, bizden çok daha pis. Ee, Hindistan'ı gördüm, Nepal'i gördüm, bizden çok daha pis. Çok e, ilgimi çekti yani. Ama bizden çok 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 daha temiz ülkelerde gördüm ben. Ve bunların büyük çoğunluğu da batıda yer alıyorlardı. Batıdaki ülkelerdi. Yani e, Avrupa'da herhalde bütün ülkeleri gözlüm, yani görmediğim ülkeler var, yanlışlık olmasın şimdi. Ama bir sürü ülkesinde gördüm. Bazısında iki yıl yaşadım falan, bayağı büyük zamanlar geçirdim yani. Ee, bizden çok daha temizler. Çok ilginç iki ülkeden daha bahsetmek istiyorum bizden daha temiz olan diye. Çin ve Japonya. Japonya bu işin herhalde zirvesinde yer alır. Yani şunu kastediyorum. Tokyo'da otuz yedi milyon civarında insan yaşıyor. otuz yedi milyon civarında insan yaşıyor. Arkadaşlar, ben Tokyo kadar temiz herhangi bir şehir görmedim. Bunu böyle anlatıyorum. Lütfen bu böyle bir sosyoloğun muhabbeti olarak dinleyiniz ne olursunuz. Erkekler tuvaletinde yerde damla görmedim. Umumi tuvaletlerde, barlarda, otellerde. Yerde damla görmedim diyorum size. otuz yedi milyon insan yaşıyor orada. Yani şu bir bahane değil. E, kalabalık işte böyle oluyor falan. Bu bir bahane değil yani. Bu böyle bir şey değil. Peki ne yani? Şimdi biraz gelin meseleyi sosyoloji alanına çekmeye başlayalım yani. Ee, üçte bir, bir buçuk çok iyiymiş diyor. Evet, buraya böyle Burcu Hanım e, yani işte eğitim ve görgü seviyesi biraz yüksek arkadaşlar geliyorlar galiba. O yüzden hakikaten Esra ile bunu çok konuşuyoruz. Yani ne kadardır diye üçte bir, bir buçuk diye rahatlıkla söyleyebilirim yani. Şimdi e, şöyle bir durumdan söz ediyoruz. Peki bizim evlerimize gitsek, evlerimize gitsek, böyle rastgele bir ev seçsek, Türkiye'nin herhangi bir yerinde, demin saydığım illerin herhangi birinin herhangi bir ilçesinde rastgele bir ev seçecek. Merhaba, bir evinize bakabilir miyiz desek, girsek içeriye baksak pis midir, temiz midir? yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz olasılıkla pırıl pırıldır. Benim anamın deyimiyle söyleyeyim size, bal dök yala. Öyledir yani. Değil mi? Pırıl pırıldır yani. Evlerimiz tertemiz. Peki ama şimdi çok önemli bir soru çıkıyor. Evleri tertemiz olan insanların ve hatta bir dolu erkek içinde arabaları tertemizdir. Çok önemlidir. Araba temiz olacak falan şeklinde böyle nutuklar atarlar size. Ondan sonra evleri, arabaları tertemiz. Peki sokaklar niye bu durumda?
Ee, ben bu ülkede bir sürü cami gezdim. Bir sürü kilise gezdim bu ülkede. Hiçbiri pis değildi. Ama o camilerin ve kiliselerin etrafları pislik içerisindeydi. Ne oluyor? Neden oluyor acaba böyle bir şey? Bu bize neyi söyler? Neyi gösterir bize? Şimdi çok ilginç bir şeyi göster, gösterir. Ee, biraz bunu işleyeyim ama izin verirseniz. Ee, mesela sınıflarımız tertemiz okullarımızda ama okulun hatta bahçesi bile, ben bahçesi pislik içerisinde devlet okulları da gördüm. Duvarından itibaren ama pislik içerisinde özel okul, devlet okul fark etmiyor. Onları da görüyorum yani. Çok çok enteresan bir şey. Şimdi evi temiz, camisi temiz, kilisesi temiz, sokağı pis. Piknik alanı pis. Ya piknik alanı ya. Pis. Plajı pis. Valla zaman zaman tatillerimizi Esra'yla pandemi öncesi ve bu avro bu kadar yükselmeden önce e, Yunan adalarında geçiriyorduk. Orada da bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü hiçbir tesisin olmadığı plaja gittik. Yaygılarımızı yaydık, şnorkelimizi yaptık. Hiç çöp yok. Denizin içinde de çöp yok. Cam kırığı yok. Atılmış bira şişesi, gazoz şişesi, ayran bilmem nesi işte falan falan yok. Yok yani. Evleri de temiz. Ama sokakları da temiz. Şimdi bu ne? Bu bize neyi söylüyor yani? Şimdi şöyle olsa, bir, bir insanı alsanız, uzaylı bir insanı alsanız, dünyayı hiç tanımıyor. Getirseniz sadece Türk evlerini gösterseniz, sadece Türk evlerini görse ve sorsanız deseniz ki ya bu ülke sence temiz mi pis mi? Der ki temiz. Sadece sokaklarını gösterseniz, bu ülke sence pis mi temiz mi diye sorsanız, piknik alanlarını, plajlarını gösterseniz, bu ülke temiz mi pis mi diye sorsanız size pis diyecek yani. Pistir diyecek. Şimdi bu niye böyle oluyor? Evi temiz, camisi temiz, kilisesi temiz, sokağı pis. Niye böyle oluyor? Niçin böyle bir hikaye var? Şimdi çok ilginç bir mesele var. Bir sosyolog olaylara bakarken şöyle bakmak durumundadır. Ya bu olayların belirleyicisi olan şey nedir? Biz şunu biliriz. Belirleyici olan şey temelde insanların kafasındaki düşünce yapısıdır. Düşünce yapısı belirler. Şimdi bu düşünce yapısının içerisinde de değerler çok önemlidir. Bunun üzerine defalarca durdum değerler meselesini. Değerler yani ne? Hayatta benim için ne değerlidir, ne önemlidir dediğimiz cümleler kafamızın içerisinde. Şimdi soru şu. Temizlik önemli mi bizim için? Ne cevap vereceğiz buna? Evleri temiz, sokakları pis olan bir ülkeden söz ediyoruz. Camileri, kiliseleri temiz, sokakları pis olan bir ülke, ülkeden söz ediyoruz. Buna ne cevap vereceğiz? Bunu gören bir uzaylı sosyolog bu ülkeye baktığında kafası karışır. Der ki ya evleri tertemiz bunların, sokakları niye böyle değil?
Dini mekanları tertemiz, gıcır gıcır. Sokakları niye böyle değil? Kafası karışır ama sosyolog olduğu için de yaklaşık olarak cevabı çıkaracaktır. Çünkü şöyle bir şey var. Değerler dediğimiz mesele doğruyu gösteren şey, bir değerin uygulanmasında doğruyu gösteren şey istisna kabul etmemesidir. Yani yalan bir kötü bir şey midir? Evet kötüdür. Ben hayatımda yalan söylemem. Güzel. Sizin parti için yalan söyler misin? Senin ailen için yalan söyler misin? Kendi çıkarın için yalan söyler misin? Bunlara evet diyorsan senin için bir değer değil o. Yalan söylemem ben, dürüst insanım yani, bir değer değil. Sokağını kirletiyorsan, evini temiz tutsan da, ibadethaneni temiz tutsan da o değer sağlam bir değer değil. Doğru değer olsa da temizlik doğru bir değerdir. En azından hijyen için, en azından estetik algılarımız için, en azından birbirimize saygı için temizlik son derece doğru değerdir. Ama sokağa atılıyorsa, piknik alanına, plaja atılıyorsa bu şunu gösterir. Saygımız yok, hijyene dikkat etmiyoruz, birbirimizi önemsemiyoruz. Yani değerlerde bir problem var. Değerler meselesinde bir problem var. Ev için geçerli olanı sokak için geçerli olarak kabul etmiyoruz. Bir hikaye anlatayım size. Bir konferans veriyordum e, otelin bir tanesinde. Ondan sonra işte ara olunca e, tuvalete gittim. Erkekler tuvaletinde. Yan kabinden bir ses geldi. Belli ki oğlanla baba içerideler. Oğlan elini belli ki e, klozete işini bitirdikten sonra klozete uzatmış. Herhalde çekecek falan. İçeriden babanın sesini duydum. Bırak bırak evladım çekme dedi. Başkası çeksin dedi. Bırak bırak evladım çekme, başkası çeksin öğüdünü evinde veriyor musun? Niye otelde veriyorsun o zaman? Evinde vermiyorsun. Evinde hatta diyorsun ki hayır sen temizleyeceksin. Sen yaptın sen temizleyeceksin. Senin görevin o. Şeklinde yaklaşıyoruz değil mi? Ama otele gel, bırak evladım başkası çeksin. Neden? Çünkü ev bizim, otel bizim değil. Ev bizim, sokak bizim değil. Camilerimiz, kiliselerimiz bizim ama piknik alanlarımız, plajlarımız bizim değil. Bizim olarak görmüyoruz orayı. Bizim dışımızda bir şey olarak görüyoruz. Yani biz değerimizde bir aksama var bizim. Biz değerini biz çok yakın çiziyoruz. Benim evim, benim arabam, benim camim, benim kilisem. Onun dışı o bizim değil, benim değil şeklinde bakıyoruz. Ama şunu söylüyoruz. Yani ben daha gerçekten farklı ideolojik, inanç gruplarına sahip bir sürü insanla tanıştım bu ülkede. Çok da büyük keyif aldım hepsiyle tanışmaktan. Herkes bir biçimde kendisinin ülkeyi sevdiğini söylüyor. Bence bir insan ülkesini seviyorum, ülkemi seviyorum dedikten sonra yere çöp atıyorsa bence o insan doğru bir şey söylemiyor. Ülkesini de sevmiyor bence yani.
Böyle bir kafa karışıklığı söz konusu. Bir başka şey, ülkeni sevmiyor olabilirsin. Peki, güzel, sevmiyorsun. Tamam, anladım, eyvallah, peki. Peki sen iyi bir insan mısın, kötü bir insan mısın? E ben iyi bir insan. Ama çöp atıyorsun. Çöpünü sen taşımıyorsun geriye, başkası yapsın diye bekliyorsun. İyi insan böyle mi yapar? İyi insan etrafı kirleten biri midir yani? Sorsak desek ki ya sen doğruları yapmaktan hoşlanan, doğruların yapılması gerektiğini savunan. Evet. E çöpü niye atıyorsun? Ya ülkeni sevmiyor olabilirsin ama ben doğruları yapmam da mı diyorsun ya? Ya da ben iyi bir insan değilim, ben kötü bir insan olmak istiyorum da mı diyorsun? Eğer böyle diyoruz, gerçekten böyle, ben iyi insan olmayı önemsemiyorum, ben doğru insan olmayı, doğru tavırları sergileyen insan olmayı önemsemiyorum, ben ülkeyi sevmiyorum. Gerçekten acilen çok iyi bir psikolog bulun. Çok zor işi var o psikoloğun ama acilen bunları diyorsanız çok iyi bir psikolog bulun kendinize. Bu çok çok önemli bir şey. Kafa karma karışık ülkede. Çöp atılıyor ya. Şimdi olay şöyledir. Yani sosyolog olarak olayı şöyle görürüm. Ee, demek ki evini temiz tuttuğuna, arabasını, ibadethanesini temiz tuttuğuna göre demek ki temizlik nasıl yapılır? Temizlikte yapılması gereken hareketler, davranışlar nelerdir biliyor. Ama sokağa geldiğinde bunu hiç önemsemiyorsa o zaman işte biz algısı sorunlu. Ülke algısı, vatan algısı sorunlu. Demek ki bir, değerlerimizde problem var. Değerlerimizin berraklığı ile ilgili problem var. Bakın bir tane çöp atmak, bir mendil atmak. Bugünlerde işte görüyoruz, bir arkadaşımız yazmış, gördüm yani. Ve görüyorum maskeler sağda solda uçuşuyor. Bunu yapmak, bunu atmak değerlerle ilgili kafamızın karışık olduğunu gösteriyor. Birinci meselemiz bu. Birinci problem bu. Bakın bir çöp atmaktan değerlerle ilgili muazzam bir sorun alanına işaret ediyoruz. Basit bir davranış, küçücük bir davranış, muazzam bir sorun. Bir başkası, bu durum birey olarak gücümüzün farkında olmadığımızı gösteriyor. Bakın başka bir muazzam sorun. Ben ne yapabilirim ki? Ya hiç değilse sigara izmaritini, maskeni, çitlediğin çekirdeği, burnunu sildiğin mendili atmayabilirsin. Toplama, anladım. Toplama, peki. Elin kirleniyor, anladım. Hiç değilse çıktığın tuvaletin sifonunu çekersin, elini de yıkarsın. Yanında olmadı bir tane hijyenik malzeme taşırsın yani.
Birey olarak sorumluluğumuzu almadığımızı gösteriyor. Çünkü bakın arkadaşlar, ya çok basit. Bu akşam bütün ülke şu kararı alabilir. seksen dört milyon bütün. Ya evet ya yarından itibaren atmıyorum arkadaşım ya çöp. Hangi şey olursa olsun, koşul olursa olsun ben atmayacağım çöpümü. İlk çöp kovasına, konteynerına, kutusuna kadar yanımda taşıyacağım. Bu kararı almamızı hiçbir şey engelleyemez bizim. Hiçbir şey, hiçbir güç yeryüzündeki bu kararı almamızı engelleyemez bizim. Ama almıyoruz. Niye? Çünkü bireysel gücümüzün farkında değiliz. Bireysel olarak ne kadar önemli olduğumuzun farkında değiliz. Bakın bir, değerler meselesi dedim. Bir çöp atmak ülkenin değerleriyle ilgili arızalarını nasıl gözümüzün önüne çözüyor? İki, bizim kendimizle ilişkimizde benim evet bir etkim var şu toplumda, benim evet bir gücüm var bu toplumda diyemediğimizi gösteriyor bizim. Üçüncüyü söyledim. Biz algımız bozuk. Biz algımız bencikler aslında. Bencikler. Bizim ailemiz, bizim partimiz, bizim bakış açımız, bizimkiler falan falan. Buna bakıyoruz yani. Böyle bir biz algısı var. Biz algısı dediğiniz şey, en idealini söyleyeyim ben size, bütün dünyadır. En ideali budur. Bütün dünyadır. Ama hadi bugünlerde o iş biraz zorluyor bizi ama bütün ülkedir. Bütün ülkedir biz. Biz algımızda arıza var. Bakın bir çöp atma üç tane büyük mesele gösteriyor bize. Değerlerde bozukluk, biz algısında bozukluk ve bireyin kendi gücünün farkına varmaması meselesini gösteriyor bize. Böyle bir sorun alanından söz ediyoruz. Peki nasıl çözeceğiz? Cevabı ta başından beri anlatıyorum nasıl çözeceğimizi. Evde nasıl çözüyoruz? Sınıflarımızda nasıl çözüyoruz? İş yerlerimizde, ofislerimizde, camilerimizde, kiliselerimizde nasıl çözüyoruz? Ne yapıyoruz? Çok, çok özel bir çaba mı yapıyorsunuz? Çocuklarınıza eve çöp atılmaz, eve tükürülmez, eve işte çit, çitlediğin şeyi e, atmazsın yere falan. Ne yapıyoruz? Baştan beri iki tane şey yapıyoruz. Bir, model oluyoruz. İkincisi uyarıyoruz. Değil mi? Model oluyoruz. Yani önce biz atmıyoruz. Çok önemli bir şey. Ondan sonra da yaptığı zaman da topla onu diyoruz. Çek sifonunu diyoruz. Temizle o sifonu. Olmadı diyoruz. İşte bilmem neyi yap diyoruz. Yere atılmaz, onu al bakayım oradan diyoruz. Uyarıyoruz yani. Şimdi bunu çocuklarımıza sınıflarımızda yaptığımız, sınıfını kirlettiren bir öğretmen var mı? Yok değil mi? Kirlet evladım, istediğin gibi kirlet diyor mu? Hayır demiyoruz. Al onu at oraya diyoruz. Çöpü olmaz, onu al oradan oraya götüreceksin bilmem ne diyoruz. Japonya'da daha da ilerini söyleyeyim. Japonya'da okullarda temizlikçi diye bir kadro yok. Müdür de odasını kendisi temizliyor. Öğrenciler de sıralarını kendilerini temizliyor. Anaokulundan başlayarak.
Bizde yaptırsanız veliler, ay benim çocuğum temizlik mi yapacak? Temizlik yapacak. Çok önemli bir mesele çünkü. Demin anlattığım üç nedenden dolayı biz meselesi, topluma değerlerle ilgili doğru bir şey ve bireyin güçlü olduğunu gösterme meselesi bakımından çok önemli. Hatta şu kadarını iddia edeyim bir sosyolog olarak, mesela matematik bilgisinden daha önemli bir, bir mesele bu. O kadar önemli. Bunun farkında olmak durumundayız. Bunu yapmak durumundayız. Basitçe sınıfında nasıl attırmıyorsun öğretmen arkadaşım? Ha, sokağa çıktığında da önce sen atmayacaksın. Elindeki diyelim ki işte burnunu sildin, arayacaksın ve çocuk seni görecek orada bahçedeki o çocuk yani. Aa, öğretmenim elinde tuttu, oradan getirdi. Aa, elli metre yürüdü, çöp kovasına attı, görecek ve o attığı zaman da topla bakayım evladım diyeceksin. Veli de bunu yapmak zorunda. Veli de toplamadığı için öğretmeni tarafından bir şekilde uyarılmış çocuğa benim çocuğuma öyle konuşamazsınız demeyecek veli toplantısında. İyi yapmışsınız sayın hocam, çok güzel yapmışsınız <coughs> diyecek. Davranışı takdir edecek yani. Benim çocuğuma bağıramazsın. Biz için senin çocuğuna bağırmayacağız ama uyarabiliriz. Biz için, biz, biz için. Bunu yapar. Son derece basit bir çözümü var. Evde, arabada nasıl davranıyorsak, kendi evimizde, kendi arabamızda, kendi ibadethanemizde nasıl davranıyorsak toplumun içerisinde de kendimiz öyle davranacağız. Çocuklarımızın da öyle davranmasını talep edeceğiz. Onu çözdüğümüz zaman ne olacak biliyor musunuz? Yavaş yavaş bu toplumun içerisinde daha büyük saygılar gelişmeye başlayacak birbirimize karşı. Otobüste birbirimize karşı davranışımız değişecek. Otobüslerde böyle bağıra çağıra telefonlarla konuşmamayı da öğreneceğiz. Saygı çünkü sirayet edecek. Bir sosyolog olarak bunu size söyleyebiliyorum. Son derece basit de bir çözümü var. Çok küçük bir mesele. Yere çöp atmak. Muazzam bir sorun alanı. Değerlerde arıza, biz algısında bozukluk ve bireylerin kendi gücünü fark edememesi çok da basit bir çözüm. Evde, arabada, ibadethanende yaptığını sokakta da yap ve yapılmasını da talep et. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bunu sizden çok istemem. Fakat bu mesele çok acı bir mesele. Ülkemiz için çok acı bir mesele. Eğer doğru buluyorsanız, bu, bu videoda anlattıklarımı doğru buluyorsanız lütfen paylaşın. Lütfen paylaşın da şu canım ülkenin, canım sokakları, piknik alanları, plajları, parkları pırıl pırıl olsun. Bize bu yakışır. Lütfen rica ediyorum paylaşın, daha çok insan duysun, daha çok insan fark etsin. Bizim insanlarımız kötü insanlar değiller. Ama sorumluluklarını idrak etmekte zorlanıyorlar. O nedenle paylaşmanızı rica edeceğim sizden. Efendim görüşürüz. Bir sosyolog olarak bugün içimi yakan bir derdi sizle paylaşmak istedim. Hoşça kalın.